Tabii bu arada Türkiye'nin gündeminde en çok konuşulan konulardan birisi şu sıra Kızılay. Nedir Kızılay'ın tartışıldığı konu? Efendim Kızılay nasıl satır, çadır satar? Şimdi e, Erem Şentürk sizin oturduğunuz yerde oturuyordu. Anlattı Kızılay'ın nasıl çadır sattığını tane tane. Yani zeka özürlüsü olan herkese adam gibi anlattı yani, öyle diyeyim. Fakat biz buradan çıktık, yayını bitirdik. Bir baktık ki Kerem Kınık geçmiş Ahmet Hakan'ın karşısına. Benim haberim yoktu. Hatta arkadaşlara dedim ki keşke bana haber vereydiniz. O gün yine aynı gün Cumhurbaşkanı Erdoğan bu Kızılay üzerinden toplumun rencide etmeye çalışanlara dal kavuklar ifadesini kullandı. Şimdi bugün yeni haberler var. Ee, Kızılay Başkanı'nın ne kadar doğru bilmiyorum. Yani kendisine sormuşlar. Maaş alıyor musun? Ben maaş almıyorum demiş. Yönetim kurulu başkanı olduğum şirketlerden asgari ücret alıyorum demiş. Yani hesap da yapılmış. on iki tane şirket var. O zaman uçuk bir rakam. Ne diyorsun abi? Kızılay'la başlayalım, Kerem Kınık'la devam edelim.
Şimdi tabii e, bu haber duyulduğu zaman, iştirakçı şirketlerini de duyduğum zaman benim ilk normal benim de bakışım sizin gibi olmuştu. Çünkü ben benim bir derneğim var, Adem Der diye.
Hı hı.
Ben de hizmet ediyorum elimden geldiği kadar. iki yüz talebeye burs veriyorum. Kitaplarımın gelirlerini oraya bağışlamışım. Bütün kitaplarımdan ne gelir varsa onlar da şeye gidiyor, derneğe gidiyor. E tabii derneğin bir iktisadi işletmesi de oluyor eğer bir şey yapacaksanız.
Hı hı.
Şimdi iktisadi işletme olunca iktisadi işletme kar zarar bir ticari şirket oluyor. Ben oradan kitap aldığım zaman dernek kararı ile oradan parayla almak durumundayım.
Evet.
Yani bir meselenin hukuki yönü vardır. Bana çünkü öbür türlü hesap sorarlar.
Evet.
Dolayısıyla biz bunu ticari şirket, Kızılay'ın iştirakçileri, ticari şirketleri, iktisadi teşekkülleri deyince ben bunu anladım normal olarak. Bu gayet normal bir şey dedim. Satabilir, ona da satar, buna da satar, şuna da satar. Burada tabii ortada bir deprem var. Ortada büyük bir felaket var. Ortada bir anda yaraların sarılmayacağı bir şey var. Hani normal olarak insanlar da ya bu dönemde mi satar, Kızılay yapar bunu diye haklı olarak serzenişte bulunuyorlar.
Çünkü zihinlerde Kızılay'ın yeri başka.
Haksız olarak başka. Haksız olarak hani umumi saldıranları bir kenara bırakıyorum. Gayet normal olarak tenkidini yapanlar da var, bunları da anlıyorum. Peki buna kimin cevap vermesi lazım? Bir yanlış varsa, bir cevap varsa, bir doğrusu varsa, ortalığı yangın yerine çeviriyorlarsa birileri, birileri de sana buna Kızılay Başkanı'nın çıkıp cevap vermesi lazım.
O da çıkmış programa. C N N'de gördüm ve dikkatlice de dinledim.
Evet.
Ben orada dinlerken gerçekten yerli yerince beni de ikna eden, milleti de ikna eden bir cevap bekliyorum. Yıllardır orada olan birisi, işin tepesinde olan birisi, ben hocalık yapıyorum, eğitim veriyorum diyen birisi, sözünü sohbetini bilmeyen birisi de değil. Şimdi bundan gayet ikna edici cevaplar bekliyorum. Fakat çok enteresan. Beni sürklase etti. Yani açıkçası ben şaşırdım. Nereye şaşırdım? Evet, bir yere kadar anlattı. Biz bunları satıyoruz. Satmak zorundayız. Biz yasaldır dedi.
Yasaldır dedi.
Biz dedi bunun takibine uğrarız dedi. Burayı anladım. Ama üzerine gitti sunucu. Oradaki üzerine gitti. İşte şöyle böyle dedi. Siz bu parayı geri iade edebilir misiniz?
Ona da bakarız dedi.
Ona önce ederiz gibi bir laf etti. Oradaki sunucu biraz iki üç dinlemeden lafı anlamıyor. Bir daha bir daha soruyor. Ondan sonra üçüncü soruşunda da bakarız dedi. Bakalım. Abi neye bakıyorsun sen? Neye bakıyorsun? Ya ben verebilirim de veremem de.
Hayır şöyle.
Kabul ederim edemem.
Hayır şöyle sanki VAR'a gidecek. VAR karar verecek.
Ha var mı karar verecek?
Ya korkunç bir şey ya.
Ya kanunsa kuralsa bunun kuralı böyledir. Bugün böyledir. Buna uygun olarak arkadaşlar yapmış. Ama kural budur. Bu kural değiş, ben de değişmesinden yanayım. Diyebilir. Bir şey söyleyebilir. Her kaide kural yanlış olmuyor ya da siz çok güzel bir kural alıyorsunuz, kanun koyuyorsunuz. Ama ilk fırsatta o kanunun hiçbir şeyi çözmediği anlaşılıyor. Yeniden oturuyorsunuz. İnsan yapısı, insan kararı. Yine en çok benim e, üzüldüğüm nokta, benim haberim yoktu dedi.
Evet.
Şimdi abi sen
Arkadaşları ben de eleştirdim dedi.
peki eleştirdim. Şimdi normal bir zaman mı bu? Şuradan yangın varken
Ya da ya da eleştirili ele, ha kötü bir şeyse eleştiriyle geçiştirilecek bir şey değil.
değil.
Abi o zaman görevden al.
Evet, aldın mı o gün? O gün bugün alma.
Yok.
O gün aldın mı?
Yok.
Sen böyle bir günde bana sormadan nasıl iş yapıyorsunuz? Neyi satıyorsunuz? Olabilir mi böyle bir şey? Senin haberin olmayacak. O anda istifa etmesi lazım.
Kerem Kınık'ın.
Kesin. Benim haberim yok demek bitmiştir. Senin haberin olmadan çok işler yaparlar o zaman. Kusura bakma. Kusura bakma, eğer böyle bir afet döneminde sana sormadan birisi iş yaptı ve sen sadece onu niye böyle yaptın diyorsan, dedin mi? Nereden bileyim ben? Nereden bileyim?
Tabii.
O gün ancak onu görevden almakla ben anlarım.
Ve biz öğrenmiş olacaktık. Kerem Kınık adamı görevden almış.
Evet. Görevden aldı. Niye aldın? Böyle böyle yapmış.
AFAD'a çadır, AFAD'a çadır sattığı için.
Sattı, alkışlayacağız.
E kötü bir şeyse yani.
Ah, ah, ahbaba sattığı için. AFAD mı?
Şey ahbaba.
Ahbaba çadır sattığı için görevden aldım diyecek. Yani bunu duysaydık, bunu anlamak mümkün.
Yani sat, yani satmanın zamanı değil diyerek.
Yapın ya, yiğitliğinizi yapın.
Hani yasal tamam ama kardeşim bu dönemde gözler üzerimizde. Zaten millet sokağa dökülmüş. Fitne fesat kol geziyor. Ya bu dönemde vermeyin.
Kesin bu. Veya ona sormadan yapamazlar abi böyle bir şey. Benim aklım almıyor. Böyle bir dönemde yapamazlar. Yapıyorsa o adam kesin o anda e, istifasını istenmesi gayet normaldir. Güle güle diyecek.
Evet.
İkincisi, e sen kanunla bunu kanun olarak savunuyorsun. Parayı nasıl geri vereceksin Ahmet Hakan sıkıştırdı diye? Kanunsuz iş yapıyorsun o zaman yine.
Tabii.
Sen kanunsuz bir iş, Ahmet Hakan'a bakalım. Ne demek bakalım?
Adam da hakkını teslim ederim. Çadırlar alıp göndermiş. Çadırlar şeyi ahbaptan bahsediyorum. Yani alıp da stokuna koymamış.
Evet.
Yarın öbür gün bana lazım ayrı bir yere para satmamış. Bu da almış götürmüş yani. Şimdi hey, e, çadırlar dağıtılmış. Haluk Levent çadırları geri getir al paranı.
Geri getir diyemez, paranı al diyecekler. E kimin parasını kime veriyorsun o para seninse? Kimin parasını kime veriyorsun? Ya bir kanunsa niye satıyorsun? Öyle bir durumda satılmak mecburiyetindeyse sen az önce diyorsun ki biz özel bir kuruluşuz, özerk bir kuruluşuz. Biz yurt dışından bizi denetlemeye geliyorlar. Yurt içinde Sayıştay bizi denetliyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. E o zaman sen buna rağmen o parayı ticari kuruluşuz diyor.
Ticari kuruluşuz.
Buna rağmen sen o parayı geri iade ediyorsan kimin parasını ediyorsun? Baban parasını mı? Devletin parasını ediyorsun? Kızılay'ın parasını ediyorsun? Yine istifa etmek zorundasın.
Evet. Seni böyle kızgın görmemiştim abi.
Bakın bunu nasıl?
Seni böyle kızgın görmemiştim.
Bu, bunlar böyle zamanda çok önemli hadiseler. Ya bu tip hadiseler kardeşim oradaysan kaç yıl oradasın. Bu işin başındaysan ben bir öyle bir böyle yalpalama anlamam. Devlet adamı net, açık, mert işi bilmeli işin tepesindeki adam. Bir şeyi idare ediyorsa, bir işi yapıyorsa, Hadi Bey internet haberin başındaysa, orada kendisine üç beş soru sorulduğunda bir sağa bir sola yalpa yapıyorsa, Hadi Bey bu işi yapamıyor demektir.
Doğru.
İlgilenmiyor demektir. Abi sen bu işin başında en iyi bilensin. O zaman kardeşim yapma bunu ya. Böyle bir şey yok. Ahmet Hakan.
Yani hakkını da teslim ediyoruz Kerem Bey'in. Yani bu işi bugüne kadar iyi götüren, iyi organize eden ama bir ekranda böyle farklı konuşması doğrusu beni de şaşırttı.
E işte ben orada ve ben onu bilmem eski şey. Yapacak abi. Niye az önce maaşını söyledik? Ben isterim ki mesela o da yanlış bir şey. elli tane iştirak oldu ne olacak?
Bu elli iştirakın başında müdürler yok mu? elli iştirakçının içinde iş yapanlar yok mu? Para alanlar yok mu? Sen internet habere her bir şey ilave ettiğin zaman oradan para mı alacaksın? Hadi Bey'in bir maaşı olur. Ee, şeyin Kızılay Başkanı'nın bir maaşı olur. Benim bildiğim. Şimdi belediye başkanları var. Belediye başkanı belediyenin her iştirakçısından bilmem neyinden para almaya kalksa ne diyeceğiz biz ona?
Ama abi bizim ülkemizde var böyle bir gelenek.
Varsa yanlış abi.
E alıyorlar her.
Maaşını alır elli bin mi? elli bin. iki yüz bin mi? iki yüz bin. Alır, ben buna karşı çıkmam. Sen ama böyle bir büyük felaket karşısında öyle de bir hizmet edeceksin ki. Mesela yine Kızılay Başkanı'nın bir şeyle ben takıldım. Falanca diyor, çadır işiyle diyor aslında AFAD ilgilenmeli. Bizim işimiz sadece şey olmalı, İ A Ş işi olmalı, şu olmalı, bu olmalı. Bugün mü söyleyeceksin bunu?
Bir de askere de bir şey söyledi orada. Askerle ilgili de bir ifadesi var.
Kaçır, ya kaçırmış ya dinlememiş olabilirim.
Yani şeydi, askerin işte daha bir şeyler söyle, duyarlı olması lazım gibi bir ifadeler kullandı yani.
Şimdi bakın şunlar da oranın yeri değil. Hani şu AFAD'ın olmalı, bu benim olmalı, şu askerin olmalı, öteki. Abi bugün mü konuşulur bunlar? Bunları senin işin başındaysan, Türkiye neredeyse iki yılda bir bir deprem geçiriyor. Evet, bugüne kadar çok küçük çaplı doksan dokuzdan sonra buna göre binde bir derecede küçük depremler. Şeyde o, kaç gün çalıştılar e, şu Kartal'da düşünelim abi, bir binanın başında on üç gün çalıştılar ya.
Tabii.
on üç gün bir binanın başında, bir binanın.
Kartal.
Şimdi memleket yıkılmış. on bir vilayet, kasabaları, köyleri, her şeyi büyük bir afattan bahsediyoruz. E şimdi bunlara ya bu deprem geldiğinde bir evi yıkmayabilir, bin evi yıkabilir. On bin evi yıkabilir. Ben yüz bin ev diye düşünerek hareket edeceğim. Ben tarihçiyim. Yeri gelince söylemiyorum.
Hı hı.
Diyor ki donanma komutanı padişaha, deniz tutuşacak olsa tedbiri alınmıştır hünkârım diyor. Deniz tutuşacak olsa tedbiri alınmıştır hünkârım diyor. Tedbir. Üç eve göre yapmıştık biz. Beş eve göre yapmıştık. Şuna göre yap olmaz.
Olmaz.
Türkiye'nin yıkılmasına göre tedbir alırsın.